Merhabalar. Normalde İstanbul'da yaşıyorum. Şu anda Fethiye'ye geldim. O kadar çok taksi kullanıyorum ki yemin ediyorum İstanbul'da bazen kısa yola mesafeye almıyorlar bile. O kadar sıkıntı çekiyorum ki, o kadar sıkıntı çekiyorum. Ama yemin ediyorum o kadar çok taksi kullanmama rağmen en iyi taksi şu an bu abinin, o abi adı neydi?
Ramazan.
Ramazan abinin taksisi,
Güler yüzlü, neşeli.
Coşturan taksi.
güler yüzlü, neşeli, hayatımın en iyi insanı olarak düşünebilirsin.
Pozitifsin abi.
Ne zaman ararsak her zaman bir adım
Gerçekten çok her zaman yanımıza
Teşekkür
uzağımızda bile
geliyor
ederiz.
değil.
İyi ki varsın abi.
ve gerçekten çok iyi.
Biz teşekkür ederiz.
Tavsiye ediyorum. Mükemmel. Yemin ediyorum en güvenilir ve en güzel ve en coşturan taksinin düşünürseniz direkt Ramazan abiyi tavsiye ediyorum.
En konforlu.
Güzel yüreklisin abi.
Konfor.
Sağ ol, teşekkür
Teşekkür ederiz.
Dünyanın en iyi insanı bu arada.
ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz hepinize biz teşekkür ederiz.
Çok tatlı bir abi.
Evet.
Gerçekten bu arada
Gerçekten her zaman arayın ve direkt koşarak gelin.
İstanbul'a bekleriz.
evet gerçekten ne olursa olsun iyi günde kötü anda her şekilde koşturuyor.
O sizin güzelliğiniz. Sizin güzelliğiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Elinize sağlık, ayağınıza sağlık.
Abi çok tatlısın.
Eyvallah abi.